Aldı Semih.
Sıra kimde?
Benim hiç yok. Evet geliyor.
Bakalım alabilecek mi yoksa ahtapot gözlerini açtı.
Elim acıdı.
<laughs> Ahtapot.
Elime vurdu ahtapot. Bir daha yapalım.
Şimdi sıra Selim'de.
Selim sende.
Selim. Selim sıra sende. Hadi oğlum.
Hadi.
Ahtapot uyu uyu.
Hadi bunu böyle yapalım uyusun. Uyu uyu bebiş.
Uyanmasın hadi.
Hadi uyandın mı?
Cici, cici. Cici ahtapot yavaş Selim yavaş. Selim alabildi, alabildi uyandırmadan.
Oo.
Mama ben.
Çünkü Semih onu uyutuyor bak. O yüzden alabiliyorsun sen.
Sıra bende.
Sessiz olun.
Uyu babi.
Aa, uyandı.
Hep de onu alırsan yani.
<laughs> Semih.
Dur lan.
What?
Semih bak şimdi bak.
Evet.
Aa, ne oldu?
Aa. Semih yavaş sev sen de.
<laughs> Semih ninni söyle ona da uyanmasın. Ne oluyor ya? Al.
Do do do.
Semih bekle bekle.
Do do.
Dur lan.
Oldu mu?
Do.
Olamıyor. Daha kabul etmiyor ahtapotunu bak. Bak istemiyor daha.
Oh, hey!
Dur lan oğlum bunu, bunu böyle yaptık herhalde.
Bozdunuz. Ahtapot bozuldu.
Yo yarıda kaldı ya onlar. Hadi cici yap ona Semih, ben alayım tamam mı bunu?
Evet. Uyanmasın. Şimdi bak. Alabilecek mi? Alamayacak mı?
Ben, beni çalamadım, almam lazım.
Alabilecek mi? Aa, gene alamadı. <laughs> Ne oldu Semih? Çok mu sevindin?
Ver bir daha.
Bakalım Selim alacak mı? Selim. Başka al tamam mı? O mor alınmıyor çünkü. Başka al başka Selim. Mavi al mavi.
Cici cici cici.
Uyuma.
Mavi alacak.
Cici yap.
Durun bakalım.
Cici yap cici.
Sessiz olun.
Uyuma. Uyuma.
Bayım abini alacağım. Ha aldı.
Uyuma.
Aldı bak gördünüz mü?
Bakayım. Bırak bakayım Semih.
Ama sessiz olun yoksa uyanacak.
Uyu uyu babi uyu babi.
Semih gözlerini kapatsana ahtapotun. Semih. Bırak uyusun.
Oh, geldi bayat.
Ha aldım.
Uyu babi. Uyu.
Bırak uyusun Semih lütfen.
Aldım bir tane.
Uyusun o. Bak şimdi abin de alacak bak.
Hı.
Aldı. Onu alma Selim. Onu alma. Hep onda. Ay. Aa, onu da alabildi. <laughs> Aa, Selim yendi. Hepsini aldı ya.
Alkış.
Ahtapot uyanmadı.
Çak. Kazandık.
Bay bay. Görüşürüz Semih.
Çak. Sen de. Bir de böyle.
Hazine avcıları hazineyi aldı.
Ayak bak babamlar.
Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Ayak yok.
Semih ne yapıyorsun? <laughs> Bay bay.
Bye bye. Baba yardıma. Bye.
Semih bana bay bay yapar mısın?
Semih anneye bay bay yap. Semih tırmanışa geçti.
<laughs> Semih. Bay bay.